Herkese merhabalar arkadaşlar. Moth Lake'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar e, bu, bu oyunu tekrar e, çekmeye karar verdim. E, birkaç yerde tekrar e, fazla fazla çeken insanlar oldu. Ben de beğenileceğini düşündüm. Tekrar e, ikinci bölümünü çekmeye karar verdim. Şimdi en son nerede kalmıştık? En son karakterimiz e, köpeğinin peşinden ormana doğru siktirdi gitti. Onu aramaya gitmişti. Orada kalmıştık. Oradan devam edeceğiz. Şu sesi biraz kısalım arkadaşlar. Ses dikkatimi dağıtıyor. Şöyle kapatalım. Şimdi oyuna deyip oyuna geçelim. Biz devam et diyoruz. Oyuna başlamadan önce bize emeğe saygı olarak videoyu sevdiyseniz bir like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olursanız seviniriz, mutlu oluruz, ee, güleriz, coşarız, oynarız. Yeni serilerin devamı gelir deyip biz devam edelim arkadaşlar. Neyse, buralar klasik zaten başlangıç yeriydi. Karanlıkta kulaklıkla ekran parlaklığı ışığa duyarlı epilepsisi olan kişiler için uygun olamayacak. Bunlar başlama şeyi arkadaşlar, klasik bildiğimiz. Önceki bölümden de hatırlarsınız. Şimdi bu, bu mısır tarlalarının içinde kalmıştı bu arkadaşımız. Buradan geçtik arkadaşlar. Ee, o alanı geçtim ben. Burada mısır tarlalarının içine geldi. Bu arkadaşımız köpeğini bulup takip etmek amacıyla bak bunun içine yatıyor. Kalkmadı şu anda. Ha, kalk yürü. Ha. Oğlum yatma lan şere. Tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah. Buradan bir şey mi almamız gerekiyor? Burada bize bir şey mi işaret ediyor anlamadım. Neyse. Şu ağacın burasından bir yakınlaştıralım bunu. Nereye gittim Billy? Bu Billy'yi arıyor hala. Köpeğin ismi Billy'ydi. Hatırlarsanız arkadaşlar. Kafasındaki kelebeği hala çözebilmiş değilim. Bunu ne mantıkla gösteriyor? Hah. Cameron korkuluklardan hiç hoşlanmıyorum. O da sana bayılıyordu sanki. Kaçtı. Hikaye moduna geçti. Nereye geldi bu? Bir yere geldi. İzliyoruz arkadaşlar. Bu bir yere geldi ama korktu herhalde. Bir yerde durdu bu. Buradan geçti bu. Niye, nereye geldi, ne yaptı bilmiyorum. Şu kuyunun içine bak, kuyunun içine. Belki kuyuya düşmüştür lan, kuyunun içine bak. Tamam neyse, dönelim.
Buraya bir çıkmaya çalışacağım diyeceğim de buradaki şey geçilmiyor arkadaşlar. Burada durdu. Bu çukur çok derin. Karşıya atlayamam. Demek ki bunu karşıya atlatmamız lazım. Karşıya atlatmamız lazım da neyle atlatmamız lazım onu bilemedim. Şuradaki tahta parçasıyla mı atlayacak? Ne yapacak anlamadım ki. Bu çukur çok derin, karşıya atlayamam. Ya atlayacaksın işte, sen atlamayacaksın da ben mi atlayacağım? Allah Allah. Tırmanma, can, neyse öğreticiyi bir açalım, biraz bir fikir alalım arkadaşlar. Bundan unutmuşum. Yaklaşık bir ay önce çekmiştik bu şeyi, yani bu oyunu. O zamandan beri bir daha denemedim de oynamadım da. Bir oraya geçerken kullanmıştım sadece. De şu şeyden mi geçecek bilemedim ki. Ulan ip ne? Şuraya döneceksin. Buradan bunu her şeyi bizden bekleme. Biraz da kendin yap ya. Allah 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 Allah. Bak yine yattı. Lan biz yapınca yatıyor, anladı. Anladım. Demek ki şu tahtalardan biraz bunun destek alması gerekiyor. Ama nasıl destek alacak? Da bunu oynuyor mu, hareket ediyor mu? İşte orası var bir de sıkıntı. O zaman biz geri dönelim ya. Geri dönmek istiyorum ben. Korkmaya başladım iyice. Hava sislendi. Kurtlar puslu havayı severler biliyor musunuz arkadaşlar? O yüzden ben buradan tırsmaya başladım. Şimdi bir yerden çıkacak. Bizi ham yapacak diye korkuyorum ben. Bu, bu çukur çok derin, atlayamam. Ya atlayacaksın işte. Nasıl atlayacak o zaman? Nereden atlayacak bu? Uf, ulan nasıl geçirecekmişiz bunu ya? Allah Allah. Evet arkadaşlar, e, biraz izledim, baktım. Öğrendiğim kadarıyla bizim burada bunun yatmasının amacı burada bizi bir şey takip ediyormuş. Biraz e, korkuluk gelip bizi, biraz önceki gelen korkuluk arkadaşlar burada bizi takip ediyormuş. Onu takip ettiğini de görmedim ama biraz önce gördük, gelmedi yani. Herhangi bir takip de yoktu. Burada saklandığını ya da şey yaptığını görüyoruz. Burada bunu buradan nasıl atlatacağız ya da nasıl geçireceğiz?
Şurada saklanıyordu. Ha. Şimdi çözdüm arkadaşlar. Evet. Şu çiti koyup atlıyor. Bak yaptık bunu burada. Lan bu bu kadar basit madem de bizi niye uğraştırıyorsun? Geçtin karşıya şu anda. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Şimdi oraya geç. Bekle orada. Bak bakalım bu bebek neymiş. Kerhaneci. Bak bunu. Heh, burada. Şimdi ulan bana da en dandik karakteri vermişler ya. Oğlum bu ne biçim bir tip lan? Evet arkadaşlar, bunu burada şu bebeğe pakması lazım bunun galiba. Bu kadar sisli bir havada zaten nasıl bir havaysa mübarek, sanki volkan patlamış ama. Nasıl bir havaysa ben de çözemedim. Allah Allah. Ne işe yarıyor ki bu bebek? Bebeği nasıl alacağız? Bu bebeği nasıl alacağız? Nasıl alacağız? Böyle bir şey olamaz arkadaşlar ya. Böyle Selamünaleyküm. Kimse yok mu lan? Bana biri yardım etsin. Şuradaki yerdeki bebeği alamıyorum. Bana biriniz onu bir alıversin bir zahmet. Kimse yokmuş. Ne diyor? Bu çukur çok derin, bu çukur çok derin. Tamam atlattık ya, sana çukur mu kaldı oğlum? Manyak mısın? Kalk ayağa biraz. Ha, yürü şimdi. Yürü yürü. Bebek. Al bu bebeği buradan yavrucuğum. Al. Buradan al. Koş koş. Oğlum seni biz mi yürüteceğiz lan? Kendin yürüsene. Al bunu buradan. Hah. Billy'nin en sevdiği oyuncakmış bu. Billy'nin en sevdiği oyuncak. Billy kimdi? Ha, Billy o köpekti. Evet anladım. Hey kaç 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 kaç. Öldük. Hadi ya. Demek ki o korkuluğa yakalanmamak lazım. İyi de korkuluktan nasıl kaçacağız o zaman biz?
Al bunu. Al çabuk kaç şimdi. Yat yat yat. Yumul yumul. Anladım. Bu piç korkuluk bizi yakalamadan bundan kaçmamız geç git. İleriye ha. Eyvallah, ne cesaret varmış yavrum sende de ya. Şu kutunun içinde birinin nefes aldığını duyabiliyorum. Cameron. Billy orada mısın? <clears throat> Kütüğe mi girelim? Gir kütüğe bakalım. Girelim bakayım ne varmış kütükte. Kim var kütükte? Demek ki kütüğe de girmemek lazım. Her bulduğun yerde kafanı sokarsan o kafanı kopartırlar geri zekalı. Girme girme. Öleceğiz. Devam et, girme sen. Girme kütüğe girme. Boş ver kütüğü mütüğü. Orada kütüğün içinde adamı var ya, mahvediyorlar orada. Ne yapacaksın sen kütüğü mütüğü, geç burayı. Geç geç geç. Demek ki burada bir şeyler alınacak burada böyle, böyle ya da biz mi? Sanırım bu nesneyi itebilirim. İt. E, itsen o zaman. Ha, anladım. Bu nesneyi itebilirsin sen. İtebilirsin de niye itmiyorsun oğlum? Bak biraz önce korkuluk bizi ham yaptı. Durma buralarda fazla. Koş. Kaç. Uç. Bir şey yap. Hmm, kaç, uç, uç, koş, bir şey yap. İt, iteceğim mi, çarpacağım mı, ne yapacağım mı, iteceğim mi? Evet, itebilirsin ama itmiyorsun. Niye itmiyorsun ki? İt hadi. Nesneyi itebilirim, nesneyi itebilirim ama itmiyor piç. Estağfurullah, la ilahe. Hadi yavrum, hadi koçum, hadi güzelim, hadi. Şuradan bir kurtulalım bakayım ne olacak, onu merak ettim. Bunu it. O zaman şunu ha, it bunu. İtmiyorsun, senden bir halt olmaz. Ulan senden bir cacık olmaz. Acaba biz mi yanlış yapıyoruz? Yo. Gayet doğru hareket ediyorum şu anda. Ha evet. Tutup yürüyeceğiz. Tutup yürüyeceğiz de nasıl yürüyeceğiz? Tutup yürüyeceğiz ama.
Sanırsam bu nesneyi itebilirsin. Biraz önce ittin onu, ben gördüm, hareket etti. Şimdi bir daha it bunu. İt bunu. Hah, buradan al bunu. İt yavrum bunu. Hadi it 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 it. Ha, it. Asıl çarp bir şey yap. Oğlum biraz önce hareket ettirdin işte. Sen gerizekalı mısın? Bu kadar bir insan bu kadar şey olur mu ya? Kalktır bunu, it. Şimdi oğlum korkuluğu at, açtık. Korkuluğu açtık. Şimdi buralardan geçmemiz gerekiyor. Bunu iterek tabii. Senin bunu itmen lazım şu anda. Ha. Kalktır, yürü yürü ha. Al buraya yapış. Dön şimdi bunu kavuklaman lazım senin. Evet. Dön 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 dön. Ha. Kalk şimdi. Al bunu oğlum, tekrardan al oğlum. Al tekrar koş. Çarp bir şeyler yap. Ey bunu. Ya itebilirsin ama itmiyorsun. İt. Bir, bir, bir şey yap. Ben ne bileyim, bir oynat, bir şey yap. Heh. Tamam, becereceğiz canım. Aldık aldık. İtme pozisyonuna geçeceğiz. Ondan sonra bu da bizi itecekler. Sonra bizi itekleyecek o korkuluk abimiz. Ben de senin belanı şimdi be yani. Ya koş ha. Heh. İlerlet. E, şu nesneyi karşıya geçirdim mi tamamdır. Direkt geçmeden biz kendimiz yürüsek olmuyor mu lan? Olmuyormuş. Demek ki bunu iteklememiz gerekiyor. Anladım. Demek ki burada oynatmamız gerekiyor. Biraz önceki hareket ettirdiğimiz zımbırtıyı bir daha hareket ettirmemiz lazım. Şuradan geçeceksin. Sen böyle tutacaksın. Bunu böyle itekleyeceksin. Evet. <clears throat> Evet, it yavrucuğum, it yavrum, it yavrum. Bunu koş.
Evet, buradan geçeceğiz. Bakalım sonu nereye varacak. Bunu itebilirsin de bunu iterek mi üstüne mi çıkacaksın işte. <clears throat> Neyse arkadaşlar, eee, bu bölümü burada bitirelim, bu videoyu. Siz gördünüz arkadaşlar, bu salak bu bir şeyi beceremiyor. Bu ahmak bunu. Şunları ikisini bir araya koyup itemedi bile. Ben hani mobilde nasıl oynanır onu gösterdim size. Gayet de eğlenceli bir oyun. Benim hoşuma gitti. Tabii P C'deki sürümü, yani bilgisayardaki sürümü var mı yok mu ondan da emin değilim ama herhalde vardı ve bir duyum almıştım, yani kendim araştırmadım ama duyum almıştım. Umarım sevmişsinizdir. Bu ve buna benzer benzer içeriklerin gelmesini istiyorsanız ka-, videoyu beğenerek kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Şimdilik başka videolarımızda görüşmek dileğiyle.